Merhabalar arkadaşlar, ben Ellak. Bugün sizlerle beraber Bohemia oynayacağız. Klasik Bohemia, yani Katolik Bohemia değil, Hussite Bohemia oynayacağız. Estate'lerimizle ilgili hiçbir sorun yok. Klasik estate'lerinizi artı birlerinizi verebilirsiniz. Bir tane Bohem başarımım var. 50 Crownland tutup estate ver diye, şey yap diye. Ona da ayrıca yapabilirsiniz. Hussite yolunu seçeceğiz. Ve Hussite gideceğiz. Admin Focus gideceğiz. Çünkü idealarımızda bir tech cost var. Bunu inovatifle birleştirirsek boom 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 dağdan dağlara uçtum olur. Kral eventlerinde Katolik olmayan herhangi bir kralı seçebilirsiniz. Çünkü Hussite geçeceğiz ve bu event geldiği zaman da tatlı bir şekilde istediğiniz iki tane üstteki ikisi Hussite döndürüyor, alttaki döndürmüyor. Üstteki ikisinden birini seçip Hussite dönebilirsiniz direkt. Hussite döndükten sonra ilk görevi bitiriyoruz. Bize misyoner strength yerine misyoner maintenance veriyor ne hikmetse. Bütün Bohem topraklarını hepsini Hussite yapmamız lazım. Hussite'in kendine ait böyle buff'ları var. İğrenç buff'lar, bir tek %20 manpower'ı, diğeri çöp. Bir iki ally'lik alıyoruz ki hemen biri bize vurmasın diye. İlk 10 yıl çok bir şey yapmayacağız. Etrafı böyle edict verip çevirmekle uğraşacağız. Yani görev ağacı da çok kötü. Bu arada İtalya'dan birinden Rönesans almayı unutmayın. Rönesans çıktığı gibi çıktığı ilk bir ay iki ay sonra onların biri alır. Minörlerin biri oradan hemen Ask for Knowledge deyip Rönesans alın. Bu da işte buff'ları, dilin buff'ları. Çok bir olayı yok. Gayet kofti, gayet kötü buff'ları var. Açıkçası hiç beğenmedim. Ama şu an konu o değil. Bir Hussite takılacağız. Hussite ile bütün Avrupa'nın en azından belli bir yarısını, yani sağ yarısını Hussite yapacağız. Çünkü görev ağaçları bize Polonya'ya, dolayısıyla Litvanya'ya, Saksonya'ya, Brandenburg'a PU veriyor. Macar'a da PU veriyor. Onların hepsini alacağız. Burgundy'yi düşüreceğiz. İlk idea'da inovatif çıkıyoruz. Admin Focus'u almıştık zaten. Idea'mızda hem tech cost var hem Infantry Combat Ability var. Yani inequality hem tech cost'u boostlayacak hem Infantry Combat Ability boostlayacak. İkinci reformların en sağ aşağıdakini, yani Advisor cost vereni aldık. Bütün topraklarımızı döndürünce bize bir tane Religious Center veriyor görevi bitirirseniz. O Religious Center yavaş yavaş etrafı çevirmeye başlayacak. Bu Hussite dinine özel bir mekanik yok. Umarım yeni DLC'de getirirler. Ona bakacağız. Yeni bir DLC geliyor biliyorsunuz. İki tane vasalımızı integrate'leyince bize Polonya'ya CB veriyor. O yüzden ilk 10 yıl oturup ordumuzu drillliyoruz. Zaten annex yapmak için de 10 yıl beklememiz lazım. Drill'de ordu aynı sayıdaki herkese bir ve çok rahat bir şekilde atacaktır. Wipe'layabilirsiniz. Tek tek ally'ların kapitalini CG, para, war rep, ticaret alıp çok vermiyorsa ticaret almanıza gerek yok. Çıkabilirsiniz. Polonya'dan da bir kapitali siege'lerseniz yeterli olacaktır. Yeni teknolojiyi almadan girmeyin. Ben çok yakındım diye girdim. Normal teknoloji alıp girmek lazım. Ben bayağı yakındım. Hani bir iki savaş attım, öyle teknolojiyi aldım. Teknolojisiz girerseniz bayağı zorlanırsınız çünkü manpower'ınız da kısıtlı. Ekonomik durumunuz da çok şu an berrak değil. Fazla merc tutamazsınız.
Ama dediğim gibi ally'ları hallettikten sonra sadece PU CB'si %60'lık war score'u, yani %40-50 gibi alıp low'a düşürürseniz verecektir. İnnovatif'in de en önemli 3 idea'sı innovative gain ve tech cost'u aldık. Bundan sonra işimiz bir tık daha puan bakımından rahat olacak. Çünkü tech cost'u ucuz alıyoruz. İnnovatiflik kazandıkça da tech cost, hatta all power cost, yani puanı harcadığınız her şeyin %10, 100 inovatiflikte %10 düşüreceği için minik minik biraz daha rahat edeceğiz puan konusunda. Biraz kapitali siege'ledikten sonra dövüyorum. Çok ikinci fort'u hani siege'lemeden çıkabilir misiniz diye bir bakın ama ben siege'lemek zorunda kaldım. Pozlan'ı da siege'ledim. Sonra PU'mu aldım. Teuton'u tam yememişti. Öyle minnak bir problem oldu. Danzig eventi falan fistan çıkmadı ama çok önemli, onu sonra biz de yeriz. Fazla paralarımızı da kendi topraklarımıza, sadece kendi topraklarımıza basacağız binalarımızı. Ve biz Great Power'ken Avusturya Great Power ise de görevimiz açılacak. O görevi alıp Brandenburg'a yine bir CB, vasal ya da PU CB'si, vasal CB'si alıyorsunuz. Yiyip PU'ya çeviriyorsunuz. Ve Festing'i de biz çıkardık. Onun dışında Rönesans'ı almış olan bir toprağınızda 15'te ve Glass olması lazım. Onu alırsanız Festing size çıkabiliyor. Bu arada da Polonya'nın rebellerini falan keserseniz, topraklarını hani geri işgal ederseniz, geri kurtarırsanız ekstra bir ilişki bonusu alıyorsunuz. Bu da daha hızlı sadık olmalarına ve kralınız ölürse PU'dan düşmemelerine yardımcı olacaktır. Otonomileri düzenli olarak düşürmeyi unutmayın. Otonomi her şeydir. Kraldan satacağımız için savaşta falan fistan para gerekiyor ya. Onları otonomi arttıracak. Onları da elimize düşüreceğiz. Gördüğünüz gibi Hussite yavaş yavaş Religious Center sağa solu convert etmeye başladı. Benim topraklarımın, claimlerimin olduğu yeri convert etmeye başlamış. Yani teknik olarak işime geliyor. Böyle eventler gelebilir. Missionary Strength veren seçeneği seçin ve bütün kültürleri de kabul edin. Maksimum verim almak için. Orduyu da full drill'de tutun çünkü bina basacak kadar fazla toprağımız yok. Yani para biriktirmemizin çok bir aşırı bir mantığı yok. O parayı orduyu drill'leyip manpower'ımız az olduğu için kuvvetli bir orduya sahip olmamız lazım. O yüzden drill'leyeceğiz. Macar'a da alacağım. Hazır Avusturya'da gelmiyormuş. Çok daha rahat, çok rahat bir savaş olacak. Claimlerimi alacağım, çıkacağım sadece. Çünkü sonrasında bana PUCB'si verecek. O yüzden sadece üst toprakları, claimlerim olduğu yeri alacağım. Çıkacağım. Çok zor bir savaş değil. Capital Fort'u zaten açık. Üstte bir tane dağlık fortu var. Dağlık fort ve Capital Fort'u siege'lediğiniz zaman direkt ne istiyorsanız verecektir. War Gold'u alırsanız. Moldova Macar'a düşmüş. Öyle minik bir problem var ama Macar'ı PU aldıktan sonra Moldova'da bize gelecektir. Ara ara böyle saçma eventler gelebilir, isyancı misyancı. Hussite şeyinden dolayı. Arada böyle eventler geliyor. Öldürün, geri convert edin Katoliğe dönerse. Yani o çok büyük dert değil. Hatta hiçbir dert değil. Yani çok hızlı bir şekilde edict verip geri convert edebilirsiniz. Sırada da Brandenburg var. Brandenburg'a Subjugation CBC ile gireceğiz. Çünkü görev bize Subjugation CBC veriyor. Subjugation CBC ile girip vasalladıktan sonra göreve basıyorsunuz. Vasal olarak tutabilirsiniz ya da PO çevirebilirsiniz. İlk alacağımız tabii ki Aggressive Expansion Impact olacak buradan Age bonus'tan. Neden ben PO çevireceğim? Neden PO'ya çevireceğim? Çünkü Crownland satma olayındaki Liberty Desire var ya, PO'ları etkilemiyor.
Ayrıca PU'lar daha rahat loyal kalabiliyorlar. 50 yıl sonra annexleriz. Çok problem. Zaten çok fazla progressive expansion'ımız olacağı için bunları aldıktan sonra yine ideamız da bitti. Çok fazla hani annexlesek ne yapacağız? Bir yere mi saldıracağız? Bir şey yapamayacağız zaten. Tax edict de aldım. Her yere tax edict vereceğim. Üçüncü idea influence alıp bunları yavaş yavaş annexleyeceğim. Ama şu an hepsinin PU kalması benim daha çok işime gelecek. Çünkü bunları vasal yapsak büyük ihtimal tutamayacağız. O yüzden PU yapmak çok daha rahat olacaktır. Edictleri verdikten sonra şu an din haritası böyle. Bu sağ taraf komple gidecek, yani hussite'e dönecek. Çünkü ben çevireceğim elimle. Brandenburg'u vasal aldıktan sonra görev geliyor. Gördüğünüz gibi bu Junior Partner dediği PU. Yani PU yapacağız bunların hepsini. March da yapabilirsiniz ama yani bilmiyorum, March da yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben PU yapıyorum. Normalde PU sevmem ama bir anda hepsini aldığımız için hepsinin PU olması daha çok işimize gelecek. Şey de bize düştü. Burgundy de bize düştü. Tek de. Hiç rollamadık. Tek problem Hollanda'sını bırakmış. Hadsiz, ahlaksız, rezil. Onu geri alacağız. Ama şimdi değil. Golden Era'nızı da bu arada çok zorlanırsanız başlatabilirsiniz. Şimdi gerek yok. Görevimizi bitiriyoruz. Bohemian Kristal görevi. Camların fiyatını bir tık arttırıyor. Bizde bir cam ama iki cam var. Bir cam bir cam oldu. Çünkü Fasting'i çıkardık. O bir camımız ceme döndü. Avusturya torpakları istedi. Lowland torpaklarını istedi. Sen kim köpek dedik. Vermedik tabii ki. O da torpaklar için geldi Memmi dedi. Torpakları ver gidem dedi. Ben de vermiyorum dedim. Arkamdaki baba yiğitleri görüyor mu dedim. Falan fistan işte. Savaşta tutuştuk. Çok kolay bir savaş. Saldırırken tek dalıyor. Genelde büyük ally'ların çağırma. Çok da büyük bir ally yoktu zaten. Yani rahat bir oyun oldu açıkçası. Ama sizin de bir iki ally'ınız, hani bu kadar PU'nun yanında bir ally de alabilirsiniz. Fransa büyük ihtimalle sizde ally olmayabilir. Olabilir. O belli olmaz. Tam ben Sakson'a saldırmışken Avusturya'da döndü. Şimdi Sakson'u yiyince böyle bir minnak bir koalisyoncuk girebilir ama hepsi HRE giriyor yani. Zaten HRE'nin sağı bizim, solu bizim. Fransa bir şey olmaz. Ortası koalisyona giriyor bir tek. Hiç sorun değil. Girsinler şimdilik. Zaten her savaştığınız ikinci ayda quality alıyoruz burada. Her savaştığınız HRE üyesini küçükse hussite dinine çevirin. Böylece zamanla zaten o da çıkacaktır. Acele etmeyip bir tık daha bekleyebilirsiniz. Ben biraz acele ettim. Artı bir zarımı da aldım Age'den. Age bonusundan. Yani kafamdaki mantık şuydu. İlk inequality'yi bitirelim. Üstüne bir influence çıkalım. O sırada PU'ların 50 yılı biter zaten. 3. idea'da alacağım için influence'ı. 50 yıl bittikten sonra da annex'te bileceğim onları. Annexledikten sonra çok güçlü bir şekilde bam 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 bütün hepsini, hatta HRE'yi niye dağıtmadım HRE'yi? Şu an düşünüyorum hakikaten. HRE'yi çok hızlı bir şekilde dağıtabilirmişiz aslında. Hiç aklıma gelmedi bu arada. HRE'yi dağıtabilirseniz dağıtın. Dağıtmak için de bütün elektörleri ele alıyorsunuz. Ele aldıktan sonra Avusturya saldırıp Avusturya'nın kapitalini siege'lediğiniz zaman HRE'yi dağıtabiliyorsunuz. Keşke dağıtsaymışım, vallahi hiç aklıma gelmedi. Burada yine aşağıdaki boş bırakıyor, vasal bırakıyor. Üstteki PU yapıyor. Ben yine PU yapacağım. PU yaptığında 20 Liberty Desire kazanıyor ama o çok çabuk düşecek bir Liberty Desire yani. Onun artı 20 diye aa kötü diye bakmayın.
Ben bu run'da hepsini PU yapmayı tercih ettim. Siz de hepsini PU yapabilirsiniz. Kendi kendilerine bütün masraflarını falan karşılıyorlar ya. Hani kendi ekstra bir ülke ally'ınız gibi davranıyor. Ve çok var. Çok ally'ınız gayet güzel oluyor çok PU alırsanız. Ya az vasal alın ya çok PU alın. Az PU almayın. Az PU bir işe yaramaz. Annexlemiyorsunuz çünkü. Ama çok PU bir işe yarar. Çok vasal sıkıntı çıkarır. Bağımsızlıktan dolayı. Az vasal iyi olur. Annexler annexler yenisini alırsınız. Çok vasal problem. Az PU problem. Az vasal güzel. Çok PU güzel. Mantığım bu. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ama her şekilde ya vasal ya PU zaten alacaksınız orası. Artık çok da aşırı bir önem tutmuyor. Saldıracak kimse olmayınca hiç kimseye saldırmamak en iyi seçenek değildir. Birine saldırın. Ben de Fransa'ya saldırdım. Burgundy'nin 1-2 tane cik, 1-2 tane cik claim var, onu alacağım. Bu 5. pardon 4. reformda tax'lere bonus veren şey alabilirsiniz. Yahut diplomat alabilirsiniz ilişki geliştirmek için ama çok ilişki geliştirmenin işinize yarayacağını zannetmiyorum şu Aggressive Expansion'dan sonra. O yüzden tax bonus veren şey alabilirsiniz, reform alabilirsiniz. Yani şu an çok güzel gidiyoruz. Bohem'in kendi ordusu var, Polonya'nın kendi ordusu, Litvanya'nın kendi ordusu, Sakson'a, Brandenburg'u tek bir şey sayarsanız 1, 2, 3, 4 tane ally'ımız artı. Biz 5 kişi bir ülkeye saldırıyormuşuz gibi oluyor. O yüzden çok PU iyi diyorum. Rahat bir şekilde Fransa'da döveceğiz. Çok toprak almayacağım. Zaten claim olmayan yerleri oyunun başında, early safhalarda claimsiz toprak almayın, aldırtmayın. Alanları kınayın. Dalga geçin onlarla, humiliate edin. Show strength atın onlara. Çünkü claimsiz toprak fazla aggressive expansion, fazla dip, fazla core creation yani. Gerek yok. Hiç gerek yok. Daha ziyade biraz daha bekleyip bir iki fazla claim alıp hem az toprak alırsanız daha çok para, war rep gibi şeylere transfer trade gibi alabilirsiniz ve aldığınız toprakları geliştirebilirsiniz. Çünkü habire toprak alıyorsunuz, paranız yok. Ne tapınak basabiliyorsunuz, ne workshop basabiliyorsunuz. Ya manifaktürler açılacak, hangi birini basacaksınız değil mi yani? O yüzden para da toprak kadar önemli. Quality idea'mı da bitiriyorum. Tek cost'uma yüzde bir idea kaldı yani. O öyle yerlere koyuyorlar ki şu güzel ideaları. Hiç yani insanı üzüyor gerçekten. Quality Innovate'de oradan da %15 Infantry Combat Ability aldım. Bir ideacık sonra %10 tech cost'um da gelecek. Ondan sonra çok daha rahat edeceğiz. Macar'a PU'dan girdim. Osman da şeye girmiş. Avusturya'ya girmiş. O Beç'i alacak, Viyana'yı alacak. Viyana'yı alınca bize kötü bir event geliyor. Bir stability kaybediyoruz. Niye bilmiyorum ama çok garip bir şekilde yani. Macar'a PU alınca tabii burada işte o -1 stability veren event. Macar'a PU alınca Osmanlı savaşa düştük. Dikkatli olun. Herkes tek tek yakalayıp her yeri bir anda siege'leyebilir. Bu 4x'lik bir savaş değil. Arada 5x aldığıma bakmayın. Bu 4x'lik bir savaş değil, bu 3x'lik bir savaş. Çünkü AI'lar çok salak. Sizin ally'ınız olsa bile AI'lar, PU'larınız yani salak. Onlara dikkat edin. Sakin sakin gidin. Bir merc çekmeye falan hani korkmayın. Merc çekin, biraz para harcayın. En kötü geri alırsınız, bir war rep'e bakar. En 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 kötü bir Crownland satarsınız. En kötü 3-5 tax kırarsınız. Yani tek tax da benim ağzıma yapıştı. Tax.
En kötü 3-5 tax kırarsınız. Para bir yerden gelinir. Parayı harcayın arkadaşlar. Parayı harcayın. Para harcamak önemli. Kapitaline gidip kırıp direkt oturdum. Burgundy'de tabi yerden dolanmış. Nereden dolandı bilmiyorum. Büyük ihtimal Kastil'den dolandı. Gitti Tunus'u siege'lemiş. Onu da savaştan çıkardım. Aferin Burgundy'ye. Ara ara da ülkenizi fazla puanlarla devleyin. Çok zor bir savaş olmayacaktır ama sadece dikkatli olun. Çok hızlı giderseniz bir anda patlayabilirsiniz. Çünkü PU'larınızın kaleleri çok yok. Oralara gidip siege'liyorlar. Oralara biraz dikkat edin. Oralara biraz önem gösterin. Hatta Macar kısmından değil, Litvan kısmından aşağı inebilirsiniz. Litvan'a gidip siege'lemesin. Öyle bir şey de yapılabilir. Bir iki toprak aldım. Eflak kısmını aldım. Macar'ın bir iki korunu aldım. Çok koru da yok ama yani bu çok rahat bir görev ağacının büyük kısmı, büyük claim veren kısmı az çok bitti. Bunların hepsine de Enforce Religion dedim. Artık isyan etmiyorlar zaten. Bir turda Rus'a girdim. Rus'tan da Baltık tarafını alacağım. İşte Rus'a, Kırım, Osman'a doğru ilerleyebilirsiniz Almanya'daki aggressive expansion'ınızı beklerken. Dediğim gibi 3. ayda da influence aldıktan sonra PU'larınızın 50 yılda olacak ve artık güzel annexleyebileceksiniz. Erkenden influence almanın pek bir mantığı yok. Diğer ikisini vasal alsanız bile küçük vasallar influence'a gerek yok. Hani direkt normalde annexleyebilirsiniz. O yüzden influence 3. ay diye bıraktım. Tabi o kadar oynamadım. Devam etmemi istiyor musunuz bilmiyorum ama yine onu yazarsınız. Çok rahat bir oyun oldu. Burada 5. tier'da kesinlikle en aşağıdakini alıyorsunuz. Size artı bir Global Defender Global veriyor. Her yerde veriyor. Savunduğunuz her yerde artı bir zar veriyor size. Bu da din haritasının son hali. Bu yavaş yavaş komple kırmızıya bulanacak. Dediğim gibi çok rahat bir oyun oldu. 3. ayda da influence'ımı aldım. Siz de deneyin, bu hem tatlı. DLC'den önce bir deneyin, before after yaparsınız. Beğendiyseniz like atıp yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.